Kur'an olarak indirilmesinin temel mantığı şudur. لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Umulur ki akledersiniz. Akletmeniz için. Bir insan kendi dilinde konuşulmadığı zaman, yabancı dil bilmiyorsa hele, onun için hiçbir şey ifade etmez. İsterse en hakikat bilgiler verilsin kendisine. Boş. Yani şurada hiçbirimiz Hintçe bilmiyoruz değil mi? Hintçe o kadar güzel hikayeler anlatsa birisi öyle durur. Yani hiçbir şey anlamaz. Dolayısıyla Araplara hitap eden bir ilahi kitabın da Arapça olması farzdır ve gerek. Çünkü burada ben mesela şimdi sizin bilmediğiniz bir dille konuşsam e dersiniz ki hocam boşuna konuşuyorsun. Hiç gerek. Peygamber muhataplarının bilmediği bir dille konuşsaydı derlerdi ki sen ne diyorsun biraz? Biz seni anlamıyoruz. Anlamadığımız için senin dediklerini de yapamayız. O halde biz mesul de değiliz. Nereden bilir? İşte Allah-u Teala diyor ki siz anlayın, düşünün, iman edin diye ben bu kitabı sizin dilinizle gönderdim. Bu şu demek. Peki Efendimiz Araplardan değil de başka bir ırktan seçilseydi o ırkın dili bizim Kur'an'ımızın dili olacak. İngilizlerden olsaydı İngilizce Kur'an okuyacak. Afrika'dan gelseydi Afrikaca okuyacak. Neden? Çünkü Allah-u Teala hangi kavme peygamber gönderiyorsa onun diliyle gönderiyor. Niçin? Anlasınlar. Peki hocam o zaman diğer insanlar ne olacak? Yani Araplar anlasın diye gönderdi. Biz ne yapacağız şimdi? Türküz, Kürdüz, Arabız, Çerkeziz, Arnavutuz, Türkiye'deki bir sürü insan. Biz nasıl anlayacağız? Şimdi bunun tartışmasını yapıyoruz. Bu sosyolojik bir vaka olarak tüm dünyaya hitap etmek gayesi olan herkes fikrini bir dilde söylemek zorunda. Veya bir dilde o kitabı yazmak zorunda. Bunun başka yolu yok. Yani mesela diyelim ki Karl Marx'ı örnek al. Adam komünizmi savunmuş, değil mi? Sosyalizmi savunmuş. Kitabını Almanca yazmış. Ama bütün dillere çevrilerek bütün dünyada etkisini göstermiş. Peki bu adam, dünyanın yüz elli tane dili var. yüz elli tane dilinde bir kitap yazabilir miydi? Aynı kitabı yani. Bu mümkün değil. Gerek de yok zaten. Dolayısıyla yani Araplara geldiği için, Arapça geldiği için başka milletlere, başka ırklara işte gereksiz ya da o din onları kapsamıyor. Bu din Arap'ın dini, çöl Arap'ının dini değil mi? Böyle iddiaları duydunuz gibi söylemler aslında sosyolojik olarak mantıksız.